Irak fiilen bölündü. İran üçe bölünecek. Bölünmenin en büyük ayağı Azeriler. Kuzey Azerbaycan'da dengeler bizim lehimizde. Güney Azerbaycan'da kaynama noktasında.
Maşallah, maşallah.
Bu yüzden Azerbaycan seçimleri bizim için çok önemli. Tombalacının oradaki varlığı da. Kaybettiği elli milyon doları sen telafi edeceksin dedim.
Hah, aman efendim ne yaptınız? Ölmeden mezara mı koydunuz iplikçiyi?
Mezarda para sana ne lazım dedim. Bu iş büyük iş. Herkes elini taşın altına koyacak. Bugüne kadar nereye elimi attım da sana para kazandırmadım?
İnkar eden en adi haramzade çocuğudur. Allah için Musa'dan çok sizin mucizenizi görmüşüm. Diyorsanız ki iyi olacak, iyi olacaktır. Parayı istediğiniz zaman çıkarırım.
Ben İsrail'de ortaklarımızla görüştüm. Azerilere istedikleri kadar silah temin edecekler.
Aman o işe beni karıştırmayın da ne isterseniz vereyim.
Işık Hanım bağlantıları halledecek. Sen parayı vereceksin. Gerisi benim işim. Güneyde Amerika komşumuz oldu. Doğuda da İsrail olacak.